Hepinize merhaba canlarım. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz arkadaşlarım. Bugün yine Yalı Çapkın'ın yayınlanan son bölümünü şöyle kısa bir konuşacağız. Gerçi artık sözün bittiği yerdeyiz arkadaşlar. Seyran ve Ferit, Seyran'ın yeni kocası için ev bakmaya çıktığı bir bölümü nasıl yorumlayacağız, neyi konuşacağız, neyi nasıl yorumlayacağız artık bilemiyoruz. Konuşacağız ama <laughs> yani göğsümüzde yumuşata yumuşata bunu da konuşmaya çalışacağız arkadaşlar. Ve de canlarım önümüzdeki bölümle ilgili duygularım, düşüncelerim, spoilerlarım neler hepsini masaya yatırıyoruz. Girişi daha fazla uzatmıyorum canlarım. Başlasın videomuz. Evet canlarım, ballarım, ciğerlerim, bal tanelerim, çıldırdınız. Hepiniz saçınızı başınızı yoldunuz. Bölümü izlerken hepiniz delirdiniz biliyorum. Yani gerçekten ben artık diyecek bir söz bulamıyorum. Hani <laughs> ne diyebilirsin ki, anlatabiliyor muyum? Yani bizim kavuşması için dualar ettiğimiz, efendime söyleyeyim, ellerimizi açıp Tanrı'dan dilediğimiz, Allah'tan dilediğimiz, çok istediğimiz bir çiftimiz. Yani şunu diyebiliyorum, Afra ile Mert barıştı çok. <laughs> Bunu diyebiliyorum arkadaşlar ama bu kadar çok barışmasını istediğimiz ve dört gözle beklediğimiz, dünyanın her bir yanından seyircisi olan bu dizide sen kalkıp da Seyran'la Ferit'e ev bakmaya çıkartıyorsun. Seyran'ın yeni kocasıyla yaşaması için. Üzerine Seyran diyor ki işte ben çocuk istiyorum, iki tane Ferit'e cartçurt bilmem ne. Yani çok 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 sinir oldum. Gerçekten hani biri şey yazmış, yorumları okuyorum da bölümle ilgili, yani hani bütün hayallerimizi batırdığınız tarzı falan çok fazla yorumlar vardı. Çok sinirli seyirci. Yani hepimiz sinir olduk. Bu kadarını gerçekten ben de beklemiyordum. Yani bu sahneye gerek, ben evlenmelerine gerek var mıydı derken üzerine bir de yeni evi Ferit'le birlikte bakıyorlar. Birlikte sahne çekmek için buna gerek var mıydı? Gerçekten. Hani buna gerek var mıydı? Yani tesadüf eseri bir şey olsaydı kalkıp da Ferit rahat rahat emlakçıyı arıyordu bilmem. Ne için? Sırf işi kabul ettirmek için Seyran'a bir de. Hani şey anlarım, Seyran'la vakit geçirmek için bunu Ferit artık ne olursa olsun Seyran'ı göreyim de diye bunu yapsa. Bakın ne oluyor, bir sinek yiyor galiba. Bakın yani bunu bile anlayabilirim ama çok saçma. Hani yani Ferit Seyran'la vakit geçirmek için bunu yapıyorsa yine bakın amenna diyeceğim ama gerçekten çok saçma. Gerçekten bir de yani bir de iş için, hani bir de iş için bunu yapıyor Ferit. Hani Seyran'la vakit geçireyim de çizme ikna edeyim gibilerinden yapıyor yani bunu.
Çok saçmaydı. Gerçekten çok gereksizdi. Bölüm bize hiçbir şey katmadı. Yani Seyran ve Ferit arasında hani bir yol kat etmedi. Ha şunu söyleyebilirim benim söylediklerim içerisinden. Size söyledim. Abi kesin akraba Korhan çıkacak diye zaten konuşmuştuk. Hepimiz bunu biliyorduk. Ama nasıl söyleyeyim size? Size ne dedim ben? Orhan'ın ölen kardeşininle ilgili bir şey olmadığını tahmin ettim. Çünkü beklenen oydu. Bekleneni ters köşe yapmayı planlıyorlardı. Halis Ağa'nın yeğeniymiş abi. Yani kardeşinin çocuğu ya da torunu şeklinde. Ha Korhan çıkmadı mı? Korhan çıktı zaten. Bunu artık hepimiz konuşmuştuk. Bir ikincisi Seyran teklif kabul edecek dedik, etti. Seyran'la Ferit barışma olayı hızlandırılacak dedik. Hani birlikte vakit geçirme barışma olayı hızlandırılıyor arkadaşlar. Seyran Sinan'dan ilk hamleyi gördü zaten ki biliyorsunuz zaten Seyran Sinan'a aşık değil. Eksileri gördükçe anında şipşak yavaş yavaş gitmeye başlayacak. Sinan zaten bakın spoilerla aşamasında neyse söylerim. Şimdi sıra geldi Diyar'a. Diyar arkadaşlar şu evlilik muhabbetiyle birlikte, dedesinin gelme muhabbetiyle birlikte evlenme olayı çıkacağı için Ferit'le. Seyran da yavaş yavaş Ferit yanına gelecek. Ferit başlayacak buna hayır diyecek. Arayı uzatacak, carçurt bilmem ne ama Ferit'le Diyar'ı evlendirmeyecekler. Size spoiler olarak onu da vermiş olayım. Bölüm genel olarak bize hiçbir şey katmaması ile birlikte daha fazla sinir etmeyi başararak <laughs> yani bir bölüm daha sinir katsayımıza eklenmiş oldu arkadaşlar. Halis Ağa ile ilgili çok fazla yorumlar var. Halis Ağa öldü mü vesaire. Arkadaşlar Halis Ağa tabii ki de ölmedi. Bakın bir Halis Ağa ölmedi. İkincisi Latif <laughs> ölmedi. Bakın Latif Halis Ağa ile birlikte arkadaşlar büyük ihtimal Halis Ağa'nın bir sağlık problemi olacak. Latif onunla birlikte şu abi olaylarının da bunlarla bir bağlantı kurulacağına dair hissiyatlarım var. Ama bu tamamen benim hissiyatım arkadaşlar. Bu abinin akraba çıkması olayı vesaire vesaire bu bir. Abi Korhan olduğunu önümüzdeki bölümü öğreneceğini düşünmüyorum arkadaşlar. Orada büyük ihtimalle bir ters köşe. Şimdi şey öğrendi ya, Kazım'a öğrendi ya abinin Korhanların akrabası olduğunu. Büyük ihtimalle Kazım abiyle arayı böyle bir iyileştirmeye yani klasik Kazım hareketi zaten biliyorsunuz ki. Abiyle arasını düzeltmeye çalışıyor olabilir. Abinin ağzını arıyor olabilir. Abinin kendi geçmişiyle ilgili bir bilgisi var mı? Kendi biliyor mu? Hani ona bir bakmak istiyor olabilir, inanmamış olabilir Suna'ya ya da soru işaretlerini, pürüzleri gidermek istiyordur ya da abi ne biliyor? Hani abi neyi nasıl biliyor? Hani bunları falan hani nasıl işte O aileye girmiş vesaire falan, onları öğrenmek istiyor. Yani bir izin peşinde olabilir Kazım. O Abil'in araba binme sahnesi için diyorum. Ayrıyetten gelelim Sinan ve Seyran'a arkadaşlar. Sinan biliyorsunuz ki yalan söyledi Seyran'a. Seyran bunu biliyorsunuz ki öğrendi. Zaten o hamleyle birlikte gitti Ferit'in teklifini kabul etti. Şimdi önümüzdeki bölümde arkadaşlar büyük ihtimalle Ferit'in teklifini kabul ettiğini Sinan bilmiyor ve bunu öğrenecek. Bence Seyran zaten orada o emlakçıyla telefonla konuştuktan sonra arkadaşlar orada Sinan'a hiçbir şey söylemeyecek ama hani annesinin evinde kalacak. Yani o eve de okey dese bile orada o eve taşınmayacak. Büyük ihtimalle Esmeler'de kalacak bir. İkincisi o eve geçse dahi Ferit'in teklifini kabul ettiği için Sinan'la birbirlerine girecekler ve bunun karşılığında da evin bir tadilat olayı olmadığını, onun ona yalan söylediğini falan filan şeklinde Sinan'ın yüzüne vuracak. Aralarında büyük bir kavga çıkacak ama bence yine söylüyorum, ben Seyran'ın o eve taşınacağını düşünmüyorum. Ha, taşınırsa çok olaylı, kavgalı, cartlı curtlu sahneler izleriz ama Seyran zaten bir hastalık atlattığı için bu olayları yani ben kabul edeceğini düşünmüyorum ya. Büyük ihtimalle annesinin evinde kalacak. Yani Seyran'la Sinan'ı aynı yatağa bizim gözümüzün önünde sokacaklarına ben inanmak istemiyorum. <laughs> Gerçekten inanmak istemiyorum arkadaşlar. Bu kadarını artık yazmasınlar. Sinan'la çok olaylar olacaktır ama tabii ki de Seyran şimdi kafaya koydu ya Ferit'in teklifini, Korhanların teklifini kabul etmeyi. Daha da Sinan onu durduramaz hiçbir şekilde. İstedikleri kadar kavga etsinler, boşanma olsun dahi dese bile Seyran'a Sinan. Şimdi Seyran'ın karakterini düşündüğümde Seyran reste rest gidecektir. Hani o sebepten dolayı hiçbir şekilde geri adım atacağını düşünmüyorum. Sinan çok olaylı olacak. Şu saatten sonra zaten artık Seyran ve Ferit yan yana olacağı için Sinan'la sürekli kavgalar olacak ve her kavgada Sinan'dan daha da çok uzaklaşacak, zaten aşık olmadığı için. Ferit'le de daha çok yakınlaşacağını düşünüyorum. Şimdi Seyran Ferit yan yana olacak ya artık. Tamam artık Diyar'la da zaten kıskançlık şeyleri başlayacak. Diyar'la da yani büyük ihtimalle Diyar'ın da yakın zaman içerisinde bir falsosu olacak ve Ferit de ondan kaynaklı Diyar'a zaten aşık değil. Seviyor, yani insan olarak seviyor olabilir tabii ki de ama aşık olmadığı için, hep diğer tarafta da Seyran olduğu için ara açılacaktır. Ve canlarım gelelim şu Sinan'ın kardeşi var. Abi o kız beni var ya böyle öyle tilt etti ki bakın kesin o da Ferit'e yürüyecek. Bakın size şöyle söyleyeyim, kesin ama kesin o da Ferit'e yürüyecek. Hatta yani size şöyle söyleyeyim. Ferit öyle çok isteyecek ki Seyran'ı uzak tutmaya çalışırken bir yandan Diyar'ı da kovalamaya çalışacak. Yani kesin o da Ferit'e yürüyecek. O beni tilt etti arkadaşlar. Öyle böyle değil. Yani gerçekten beni çok aşırı derecede tilt etti. Hatta ben şöyle düşünüyorum. Bakın Diyar Gidebilir ya da oradaki kendini kenara çekebilir. Yani çirkefleşmeyebilir. Ama o kız, bakın Sinan ve Sinan'ın kardeşi, abi kardeş, biri Ferit'e saracak. Diğeri de arkadaşlar Seyran'a saracak. Bence bu hikayeyi bu şekilde yazacaklar. Bakın da şuraya yazıyorum. Demedi demeyin. Diğer, bakın diziden çıkacak demiyorum Pelin Akil. Hani şu anda zaten bir süre kalacak zaten dizide. Ama belki de bu sezonun sonuna kadar. Lakin hani dizide hani Ferit'ten ayrılsa bile Ferit'e saran kişi olarak değil, ona aşık, seviyorum. Hani benden mutlu olsun, uzak olsun, mutlu olsun okey tavrıyla kalabilir, mesafesiyle kalabilir. Ve hatta şu öyle bir aşamaya gelebilir ki diğer. Hani ben de bu arada nefret ettim. Okey hani kızmayın bana bunu söylüyorum diye. Ben sadece düşüncelerimi söylüyorum burada. Ama bir de hani uzaklaşabilir. Hani seviyorum ama okey benden uzak olun, iyi olun, mutlu olun moduna sokabilirler Diyar'ı bir ters köşe. Sinan psikopat zaten belli oldu. Ve Sinan'ın kardeşi de Sinan gibi psikopat çıkıp abi kardeş Seyran'la Ferit'e saracaklarını düşünüyorum. Hatta öyle noktaya gelebilirler ki belki de Diyar'dan bile Ferit yardım isteyebilir insan olarak yani. Öyle söyleyeyim size. Yani ben şahsım adına böyle düşünüyorum. Bilmiyorum tabii ki hepsimiz izleyeceğiz. Bu sadece bu biraz da ileri bir düşünce çünkü hani bunu spoiler belki de senarist bile bilmiyordur bunu böyle yazacağını ama bilmiyorum hani akıllarındaki düşünce bana birazcık böyleymiş gibime geliyor. Çünkü ona karakterlerde böyle bir eğilim var. Sanki Diyar benden uzak olup mutlu olsun, benden uzak olsun da olur kafasıyla kalabilecek bir karaktere sahip gibi duruyor. Öyle bir olgunlukta yazmışlar Diyar'ı çünkü. Aa, bu da böyle de olgunluk olmaz ya. Eski karısıyla konuşsun diye sevgilisine yardım ediyor. Bu da olgun. <laughs> Bu da nasıl bir olgunluk düzeyidir ama arkadaşım yani. Böyle de olgunluk düzeyi mi olur? Bu nasıl, siz hangi evrendesiniz? Yok abi, ben de öyle bir olgunluk düzeyi. Benim sevgilim eski karısıyla işte konuşmak için de ben ona yardım edeceğim de. Ya da işte ne bileyim işte ben sevgilimle birlikte yeni kocamla yaşayacağım. Eski kocamla birlikte yeni <laughs> karıştı artık. Ben sevgilimi eski konuşamıyorum ama ben eski kocamla birlikte yeni kocamla oturacağım evi bakıyorum. Böyle bir şey olabilir mi? Bu nasıl bir olgunluk düzeyidir? Yani böyle bir şey olamaz yani. Öbür tarafta diğer işte yardım ediyor Ferit Seyran'la konuşsun diye falan filan. Her neyse diğer olgun yazmışlar işte. Ben düşünmüyorum diğerinin çirkefleşeceğini. Ben dediğim gibi Sinan'ın kardeşinin Sinan için Ferit için çirkinleşeceğini düşünüyorum aşırı derecede. Atladığım bir şey var mı diye düşünüyorum arkadaşlar. Düşünüyorum. Hepsini konuştuk yani. Ne kaldı ki? Ha, Suna kaldı. Suna abi kaldı. Yani dediğim gibi zaten Suna işte saklıyor yani abinin korona olduğunu. Bir takipçim şey sormuştu bana Instagram DM'den. Çok da sevdiğim takipçilerimden biri.
İşte Suna Abi Korhan olduğu için mi evlendi falan, kesinlikle öyle değil. Abi zaten orada işte şeyken de, yardımcıyken de, Ferit'in yardımcısıyken de, şoförüyken de Suna zaten ona aşıktı. Hiçbir şekilde o diğer zenginlerin hiçbirini istemiyordu. Onunla birlikte kaçmak istiyordu. Ben onun öyle olduğunu kesinlikle düşünmüyorum. Sadece bu süreçte hani bu zaman atlaması olayları olurken Suna bunu öğrenmiş olabilir. Boşanma olayı o süreçlerde öğrenmiş olabilir, bilemem ama her türlü Suna zaten hep abiye aşıktı. Suna zaten her zaman abiye aşıktı. İşte diğeriyle evlenirken de abiye aşıktı. Öbürüyle <laughs> evlenirken de. Yani genel olarak evlilik süreçlerinde hep abiye aşıktı. Hatta o Ferit'in kuzeninin adı neydi? O Kaya'yla evlenme aşamasında da hani o abiyle ayrılma süreçleri falan filan, abi zaten ondan ayrıldı. Yani abi istemedi de onlar ayrıldı zaten en başta. Abi en başta ilk bırakan abi oldu yani, öyle söyleyeyim. Vesaire vesaire, atladığımız bir şey yok arkadaşlar. Halis Saha'yı tekrar söyleyeyim. Halis Sağ ölmedi. Diziye geri dönecektir Latif'le birlikte. Bu sağlıkla ilgili bir olayları olabilir. Farklı bir olayları, şirketin batış süreciyle ilgili işte farklı yerden farklı şeyler kovalıyor olabilir. Ya da inzivaya şirket kötü durumda değil, inzivaya çekelim deyip kendi kafasında planları vardır, bilemem. Ama dediğim gibi Halis ağamız geri dönecek canlarım. Sizleri çok ama çok seviyorum. Sizleri kocaman öpüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Duyduğunuz duyumlar varsa eğer bilgi paylaşmak içindir. Bilgi paylaştıkça çoğalır <laughs> arkadaşlar. Yorumlara yazın, Instagram DM'den yazın beni. Kocaman öpüyorum. Abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın.